Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere esasında Ağustos ayı favorilerimi çekecektim ama baktım ki hem de Eylül'e geldik. Şöyle bir 3 aylık yani yaz favorilerimi sizlere göstermek istedim. Bunları eminim ki diğer favorilerimden de çok görmüşsünüzdür ya da Snapchat'te paylaştığımda çok görmüşsünüzdür. Ama şöyle bir toplu olarak hepsini paylaşmak istiyorum ki indirimlerde, hatta bayram indirimi falan olursa bence bu ürünlere bakmalısınız. Ben çok severek kullandım. Şimdi hemen başlayalım. Bir yaz kokusu ama şu dönemlerde tekrar kullanılabilir. Gratislerde satılan Body Fantastic isimli şu vücut spreyi. Gerçekten çok güzel, böyle çok hoş bir kokusu var. Ben çok severek kullandım. Tekrar büyük boyu da var yanlış hatırlamıyorsam. Tekrar büyük boyunu alabilirim. Bir başka ürünümüz ise bir allık göstereyim. Bu allığı görmüşsünüzdür. Çok uygun fiyatlı ürün, çok uygun fiyatlı düşmüştü. <laughs> Fiyatı 7 TL gibi bir şey düşmüştü Flormar'da. Koleksiyon ürünü de bulabileceğinizi sanmıyorum ama bulursanız bakmanızı tavsiye ediyorum. Şöyle bir çok tatlı böyle ışıltılı böyle pembiş gül kurusu tonlarında bir allıktır. Bir başka ürünümüz ise fondöten göstereyim bu sefer de. Esas markasına ait Soft Touch isimli şu köpük fondöten. Ben ilk defa bir köpük fondöten kullanıyordum. Gördüğünüz gibi şu şekilde çoktan dibini görmüş bulunmaktayım. Böyle dokusu, yapısı, böyle pudralı gibi oluşu o hoşuma gitti. Severek kullandım. Tekrar da alabileceğim bir ürün hatta kendileri. O zaman bir tane BB kremi göstereyim. Farmasi'nin BB kremi çok güzel kokusu bulunan, böyle hafif, kapatıcılık isteyenler için kapatıcılığı çok güzel olan bir BB krem. Tekrar şöyle Garnier'in rolon kapatıcısı. <laughs> Çok sevdiğim bir ürün olmuştu. Çok bereketli. Hala da içinde var. Ama bu ambalajda hala var mı emin değilim. Migros'lara ya da diğer mağazalara gittiğimde bakmak istiyorum ki yedekleyeyim. İnşallah bu tüpte olanı vardır. Bir başka ürünüm ise Riviera Lupiank'ın şöyle bir highlighter'ı. Ama böyle highlighter olarak çok pembe olduğu için allık highlighter gibi kullanıyorum. Yani allık sürmeden yanak bölgeme güzelce uyguluyorum. Şu ürünü de görürseniz kesinlikle kaçınmayın. Fiyatı 6-7 TL gibi bir şeydi. Şöyle ışıltılı çok hoş bir allık diyeyim, highlighter değil bence. Tekrardan Wet n Wild markasına ait Mega Glow isimli pudra olarak geçiyor. Ama pudra bence değil çünkü çok ışıltılı. Far olarak da kullanabilirsiniz ama ben genellikle şu bronz tonları allık olarak uygulamayı çok sevdiğim için öyle kullanıyordum.
Bir başka ürünümüz ise ülkemize geldiğinden beri çok sevilen Maybelline Lash Sensational. İnşallah doğru telaffuz <laughs> etmişimdir. Şu maskarası şu anda kirpiklerimde var ama eyeliner olduğu için belki çok gözükmeyebilir. Şöyle bir fırçası var, kayık, plastik bir fırçası var. Dediğim gibi böyle uzatıyor. Dolgunluk çok vermiyor. Çok yok ama güzel bir üründü. Ona da bakabilirsiniz. Uygun fiyatlıydı. İndirimlerde 11, 12, 10 TL gibi fiyatı vardı. Tekrar Maybelline'in The Lash Sensational yok. Falsies. Şu. Bilmiyorum ismini. Şu maskarası. Bunu da kullanmayı çok sevmiştim. Biraz açık, yani ambalajı sürdükten sonra ilk kıvamına göre çok değişti. İlk kıvamlı oluşunu çok sevmiştim. Ama tekrar buna bakabilirsiniz. Bu da çok güzel bir uzunluk ve simsiyahlık sağlıyor. Şimdi ojelere geçelim. Flormar biliyorsunuz oje konusunda çok başarılı buluyorum. Ben de ojelerini çok seviyorum. Şu JL09 ojesi ve BT08 ojelerini gerçekten tam yaz rengi çok beğenerek kullanmıştım. İki tane daha oje göstermek istiyorum. Ay burası çok kalabalık oldu. Şu <laughs> tabii ki de bordodan vazgeçemeyen, kırmızıdan vazgeçemeyen Sedef var karşınızda. 023 şu ambalajlı serisi Flormar'ın. Tekrar böyle Flormar'ın şu küçük ambalajlı serisinden P19 rengini çok sevmiştim. Sevmiştim diyorum, devamlı kullanacağım. Seviyorum. Ve tabii ki de bıkmış olabilirsiniz ama Wet n Wild markasından Mocha Liquors mu? Nasıl okunuyor? Ne bileyim, Türkçe yazmamışlar sonuçta, İngilizce bilmek zorunda değilim. Neyse. Şu kadar kaldı. Kesinlikle almanızı tavsiye, tavsiye, tavsiye ediyorum. Çok güzel bir kahve. Esasen tam yazlık değil ya. Sonbaharlık, kışlık ama yazında ben kendime saçlarım kahverengi olduğu için çok yakıştırıyorum. Beyaz tenli ve kahverengi saçlılara. Diğerlerine de yakışıyordur eminim ki ama neyse. Tabii ki de bebeğimsin. <laughs> The Balm markasına ait Rockstar paleti, ay Bon Jovi paleti. Şimdi bu üründe sevmemdeki nedenlerden biri tabii ki de şunu şöyle yapalım. Aydınlatıcısı. Aydınlatıcısını çok seviyorum. Şu farlarını da seviyorum. Ama fiyatlar şu aralar The Balm'da bayağı uçmuş. İndirimlerde bakabilirsiniz ama normal fiyatında bence almayın. Uçuk yani 100 liralara falan gelmiş. Normalde 37,5 gibi fiyat almıştım ben. Bayağı uçurmuşlar yani bayağı. Şunu dur kırmadan önüme alayım da kırılırsa yüreğime iner. Şimdi kıyafetlerden devam etmek istiyorum. Bunu da çok sık gördüğünüz eminim ki Kotonlar'da satılan şu Mercan, turuncu, pembe arası şöyle bir bluz. Bunu da çok sık kullandım. Çok severek kullandım. Seneye de eminim ki çok severek kullanacağım. Şortlara falan çok yakıştırıyorum. Şimdi iki ürünü aynı anda göstermek istiyorum. Çünkü bu ikisi de aynı, sadece renkleri farklı. Şu kotonlarda satılan beyaz kırmızı çizgili tabii ki de şu crop top muydu? Ay yine ismini unuttum. Öyleydi galiba. Yani şöyle bir body, fiyatları 10 TL, 10 TL idi. Hatta siyah beyazı da vardı. Eğer bulursam onu tekrar alacağım. Yani çok beğendiğim böyle çok güzel ürünler oldu. Eminim siz de hala koton mağazalarını bulabilirsiniz. Benim favorilerim bu şekildeydi. Eğer unuttum olmuş mudur? Olmuş olabilir çünkü çok uzun bir video olabilirdi. Beni Snapchat'tan, Instagram'dan yani sosyal medya hesaplarımdan takip etmeyi unutmayın. Hepsinin linkleri aşağıda ya da şuralara ya da giriş sayfasına yazabilirim. Bu üstümdeki bluz da çok şeker bir bluzdu. Onun da aşağıya linkini bırakacağım. Beğendiyseniz o linkten de bakabilirsiniz. Kanalıma abone olmayı, beğenmeyi, yorum bırakmayı unutmayın. Bir başka videoda görüşmek üzere. Hepiniz hoşça kalın.